Ben biraz tutucuyumdur.
Gelin hanım da tutucu mu olsun?
Çok şey değil. Biraz olsun.
Değil mi?
Bu çağda görüyorsunuz çok böyle laşkalık, ne bileyim, kızlarda, kadınlarda. Biraz böyle oturaklı olsun. Bak yakından çekmeyin. Beni öyle bir kötü çek.
Biraz <laughs> Biz yaklaşalım bari.
Yakın. Heh?
Biz yaklaşalım ama.
Vallahi yakından çek.
Efendim nasılsınız?
Teşekkür.
Serdar Bey bisiklete başlamış.
Aa, evet, evet.
<laughs> Memnun değil mi?
<laughs> Memnun. Hı memnunum diyor.
Efendim ne yapacağız bu Serdar Bey? Ne zaman evlendireceğiz bu Serdar Bey?
Bak hep aynı konu.
Ne olur bunun bir cevabını verin bize artık.
Hep aynı konu. Canım evlenmek şart mı?
Hayır yani kendisi de çok evlenmek istiyordu ya bir dönem.
Hayatta.
Onun için sordum.
O bir dönem. <laughs> O bir dönem.
Siz neler yapıyorsunuz?
Ben ne yapacağım vallahi, rahatsızım 3-4 aydır bu ayağımdan.
Ayağınızdan mı? Ne oldu?
Vallahi ya.
Geçmiş olsun.
Bilmiyorum ki bir burkulma oldu, böyle kilitlendim seyahatte.
Çok geçmiş olsun.
Vallahi fizik görüyorum.
Nesrin Hanım yine soracağım. İsterseniz cevap vermeyin. Torunu istemiyor musunuz? Torun Serdar Bey'de.
Yok ya, var torunlar. Ben Serdar'ımın sıhhatini istiyorum.
Efendim kendisi sigarayı bıraktı. Alkolü bıraktı.
Bıraktı ama bakalım işte bu bir müddet.
<laughs> Bütün kötü alışkanlıklardan arındı.
Doğru. Tabii çıksa öyle bir kafasına göre bir kız, bilsem mutlu olacak.
Sizin tercihiniz nasıl ama? Yani siz nasıl bir şey hayal ediyorsunuz? Kafasına göre nasıl mesela? Siz annesiniz, bilirsiniz.
Kafasına, o da benim fikirlerimde. Tabii ben biraz tutucuyumdur.
Yani gelin hanım da tutucu mu olsun?
Çok şey değil. Biraz olsun.
Değil mi?
Bu çağda görüyorsunuz çok böyle laşkalık, ne bileyim, kızlarda, kadınlarda. Biraz böyle oturaklı olsun, evine sahip olsun.
Efendim daha önceki gelinizden ağzınız yandı mı onu diyorum.
Yanmadı ya, ben bilmiyorum, bir kötülüğünü görmedim bana karşı. Bir şeyini görmedim. Görmediğim için bir şey diyemem yani.
Ama olmadı.
İyi kızdı ama olmadı demek.
Peki yenisine sağlık diyoruz o zaman.
Tamam, vallahi öyle de, öyle de.
<laughs> Çok çok sağ olun. <laughs> Peki çok sağ olun.
Yeter de.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Çok mersi.